İçimizi karıştırmaya, milli birliğimizi karartmaya niyet eden iç ve dış ihanetin çıban başlarını nasıl yok sayalım?
MHP lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Bahçeli geçen haftalarda PKK elebaşı terörist Abdullah Öcalan'ı meclise çağırmış, terörist elebaşı gelsin terörün bittiğini açıklasın demişti. Bu haftaki partisinin grup toplantısında da çağrısını yineleyen Bahçeli, sözümün arkasındayım dedi.
Ve teklifimde ısrarlıyım. Tabular kalktıkça, ezberler bozuldukça, statüko delindikçe, insanlar birbirine dürüst davrandıkça, işlerinden geçeni özgürce söyledikçe, bir anlaşma ve mutabakat noktasından diğerine küçük adımlarla ilerlemek daha kolaydır. Devletin bekası, milletin refahı, vatanın ferahı için dürüst, cesur, kucaklayıcı hamlelere ihtiyaç vardır. 1000 yıllık kardeşliğimizi pekiştirmeliyiz. Yeni oyuncuların, değişen dengelerin, yükselen güçlerin, karmaşıklaşan ve kaos üreten bölgesel ve küresel denklemin orta yerinde Türkiye'yi fırtınalardan muhafaza etmek boynumuzun borcudur.
4 belediyeye kayyum atanması kararını da değerlendiren Bahçeli, belediye başkanlarının hukuki sürecin sonucunu beklemesi gerektiğini belirtti. Bahçeli, DEM Parti'ye de çağrıda bulundu.
DEM Parti'de kararını derhal netleştirmeli. Silahla siyaset arasında gelgitli tutumundan uzaklaşmalı, nerede durduğunu, terörle arasına kalın duvarlar örüp örmeyeceğini, muammasını açıklığa kavuşturmalıdır.
MHP Genel Başkanı Bahçeli, Türkiye yüzyılının inşası için Recep Tayyip Erdoğan tek seçenektir, dedi.
Terör hayatımızdan sökülüp atılırsa, eğer enflasyon canavarına kesif bir darbe indirilirse, Türkiye siyasi ve ekonomik istikrarın zirvesine çıkarsa, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi doğal ve doğru bir tercih değil midir? Ne yapacağız? CHP'nin içinde Cumhurbaşkanı adaylığı için 4 yıl varken adam mı arayacağız? Birbirleriyle huzura kavuşamayanlar, birbirleriyle bir arada yaşayamayanlar, Türkiye'nin ayrımcılığını nasıl giderecek? Nasıl bir arada yaşayacak?
Bu kapsamda lazım gelen anayasal düzenlemeyi yapmak önümüzdeki görevler arasında olmayacak mıdır? Devlette devamlılık, siyasette istikrar, Türkiye yüzyılının inşası için Sayın Recep Tayyip Erdoğan güvencedir, milletin sevdalısıdır, tecrübesiyle, birikimiyle bize göre tek seçenektir.